Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizinle birlikte ıspanaklı pasta yapacağız. Benim meşhur pastam. <laughs> Yıllardır sık sık yaptığım bu pasta. Bugün yalnız oğlumun arkadaşı Eray için yapacağım. Eray'ın bugün doğum günü. Hazır onun için yaparken size de çekim yapmak istedim. Belki yapmak isteyenleriniz olur diye. Ki yapmanızı da zaten tavsiye ederim. Çünkü adı ıspanaklı ama ıspanağın tadını değil rengini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Öncelikle şöyle malzemelerimize bakalım. Öyle karışık çok bir malzeme yok. Evimizde olan malzemeler. Ispanak, bir demet ıspanağım vardı. Sanırım 200 gram kadar falan bir ıspanak. Onların şöyle temizledim ben. Onları saplarından ayırdım. Yaprak olarak bıraktım. Sıvı yağım var. Toz şekerim var. Krem şantim var. 2 paket. Sütüm var. Yumurtam, vanilyam ve kabartma tozum var. İlk önce ıspanaklarımızı birazcık 1,5-2 bardak kadar, 2 bardak yok, 1,5 bardak kadar su koydum. Tenceremi ısıttım. Onu kaynama derecesine getirdim. Ispanaklarımı içine koyacağım. 1-2 dakika bekleteceğim püre yapmak için. Yumuşadığında alacağım oradan ve püre yapacağım. Bir bardak kadar da ıspanak püresine ihtiyacımız var. Onun için bunu kullanıyoruz. Bunların yaprakları bendekilerin bugün markette biraz kalındı yaprakları ama ince yapraklı ıspanak bulursanız onlardan daha güzel oluyor püresi. Bu da aklınızda bulunsun. Başlayalım isterseniz. Şöyle. Hemen suyun içinde yumuşayacaklar zaten 1-2 dakika içinde. Sonra onu blenderla birlikte püre haline getireceğiz. Şöyle bir spatulamı alayım. Sıcak suyun içine iyice bir bastırayım. Hemen yumuşasınlar. O yumuşarken biz çırpma kabımızın içine yumurtalarımızı kıralım.
3 tane yumurta kullanıyorum ben. Eğer yumurtalarınız küçükse 4 tane yumurta kullanın. Ve yumurtalarınız özellikle benimki sürekli dışarıdadır, yıllardır yumurta kabım vardır ve dışarıda bekletirim yumurtalarımı. Dolaptan soğuk yumurta asla kullanmayın. Eğer dolaba koyuyorsanız, ki koymanızı tavsiye etmem. Koyuyorsanız da pasta yapacaksanız yumurtalarınızı dışarıya çıkarın ve oda sıcaklığında olsun. 1,5 bardak toz şeker ilave ettim ve şimdi mikserle birlikte çırpacağım. Krema kıvamına geldi. Şimdi ıspanaklarımızı alıyoruz ve bir çırpma kabının içine koyacağız. Bunu da bir blenderla birlikte ezeceğiz. Püremiz de hazır. Şöyle kenara alalım, soğusun. Bunu çıkartalım. Evet, biz pastamızı yapmaya devam edelim. Bir bardak sıvı yağımızı döküyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Düşük ayarda şöyle çeviriyorum. Şimdi ıspanak püresini ilave ediyoruz. Düşük ayarda karıştırıyorum. 2 bardak unumuz var. Şöyle.
Kabartma tozumuzu da ilave ediyorum. Çok az un yine ilave edeceğim. Bu ölçüm yarım bardağa denk geliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık daha ilave ediyorum. Bazı unlarda bunu yaşayabilirsiniz. Belli olmuyor. Bazı çok un koymak gerekiyor, bazen az. Şimdi şöyle bir kelepçeli kalıbım var. Ona dökeceğim. Şimdiden rengi çok güzel oldu. 180 derecelik fırında, önceden ısıttığımız fırında yaklaşık bir 40 dakika, 35-40 dakika kadar kekimizi pişireceğiz. Piştikten sonra şimdi fırınımıza sürelim. Piştikten sonra görüşelim. Kekimiz pişerken biz de krem şantilerimizi yapalım. 2,5 bardak süt ilave ettim. Şimdi mikserle çırpacağım ve dolaba soğuması için dolaba koyacağım. Bunu da şimdi dolaba kaldırıyorum. Üstünü bir streçleyeyim.
Kekimiz pişti. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Biraz şimdi çok sıcak olduğu için soğumasını bekleyelim. Birazcık ön sıcaklığı çıksın. Açıp ayıracağım. Sonra da krema işlemine başlayacağım. Keklerimiz birazcık soğudu. Şimdi süt gezdiriyorum şöyle. Tepside yaptığınızda arkadaşlar ortasını kesmiyoruz. Direkt bu kremayı tepsinin üstüne koyuyoruz ve ayırdığımız parçayı üstüne ufalıyoruz. Bunu da ek bilgi olarak size vereyim. Sadece yuvarlak yaptığımızda şekli daha hoş gözle görünsün diye yapıyoruz bunu. Şimdi ikinci parçasını da kırmadan almak istiyorum. Süt koymadım. <laughs> Şöyle hemen kenarları tutması için gezdireyim.
Pastamızı süsledik. Bitti. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eray'ın da doğum günü kutlu olsun. Tam bir anne pastası oldu arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Söylediklerime, verdiğim tarife göre isterseniz tepside, isterseniz de yuvarlak bir kalıpta gönlünüze göre yapabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.